Hanife mutlu musun?
Evet.
Gökçe sen?
Ama ben ağlamıştım.
Evet ağladın. Zaten her zaman ağlıyorsun. Şimdi Hanife ile Gökçe burada tur atacaklar. Çok güzel. Bak çocuklar hep sürüyor. Şimdi sıra Hanife'den Gökçe'ye gelecek değil mi Hanife?
O doyunca ona binebilirim.
Evet sen ona bineceksin. Gökçe de şuradakine binecek.
Gökçe sen yeşile mi o kamyona mı?
Hangisini istiyorsun Gökçe?
Yeşil.
Yeşil değil ya. Aynısını seçin.
Bak bu yeşil kötü.
Yok yok yeşil değil. Yok yeşil güzel değil.
Bu yeşil.
Siz şunlara binin. Kamyona binin. Kamyonun arkası yok ama. Bak küçücük çocuk bile sürüyor. Küçük kamyon. <laughs> Değil mi Hanife? Gökçe. Şimdi sıra size gelecek. Onlar duracak.
Araba koyacağım ona.
Araba mı koyacaksın? Tamam. Hadi git git git. Gidiyor gidiyor gidiyor. Bayağı uzağa gitti bu kız ya. <laughs> Hanife ya. Gel anneciğim gel, sıra sana da gelecek. O bitsin. O bitsin sıra da. Bu da beni tutmuş çekiştiriyor. Sıra sana da gelecek. Gel oturalım biraz. Bak bak şişeyi düşürdün. Dur hele, bizim şişe değil o. Buraya gel. Keşke önce seni bindirseydik. İfe. <laughs> Araba sürüyor, kamyon sürüyor. Gel dön dön dön. <laughs> Küçük kamyoncu bu ya, küçük kamyoncu bu ya. Sür sür. Dön dön dolaş böyle uzaklara git. Git git evet. Hanife buraya gel, dön dönder. Bu tarafa sür. Bu tarafa sür, düz gel, çevir. Çevirsene. Çevir de gel. Kızım şunu şöyle çevir, sağa sola dönsene. Tamam. Bas. Öne doğru, öne. Heh. Sür, çevir. Ha, sür, sür. Çevir, ha, çevir, korkma. Aynen öyle. Çevir. Git git, düz git, dolaş düz git. Ne? Ne bedavası? 40 TL. Hadi. Aferin, gel düz gel, düz gel.
Tamam şimdi o bitecek gelecek sıra sana gelecek. Gel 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 buraya gel. Gökçe de sırasını bekliyor. Ay gel. Gel sür. Korkma. Sür bu tarafa çevir. Aynen öyle. Oo Hanife bayağı gidiyor Hanife. Hanife git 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 sür sür sür. Dolaş bayağı uzaklara git. Gökçe bak şu kardeş insin sıra sana gelecek aşkım. Bekle biraz. Sadece iki tane çalışıyormuş. Bak geliyor geliyor geliyor. <laughs> Ya bu araba da sürmeyi biliyor ya. Geldi işte. <laughs> Dön dön dön. Gitti Hanife Gökçe sıra Gökçe'de gel. Güzel miydi Hanife? Hadi Gökçe bin şimdi sen bin. Hadi ben de yanındayım. Hadi abla gibi sürdüreceğim sana.
Ben söyleyeceğim.
Tamam. Buyurun.
Kendini mi sürecek?
Yok kendi süremez. Ben süreceğim.
Eline ver. Ben yapacağım.
Ay, Leyla, Leyla tut. <laughs> Ne yaptım? Ben ne bileyim sürme. <laughs> Gökçe.
Geç.
Şöyle dolandır kendini. Dolandır dur. Gökçe. <laughs> Gökçe'yi kovalayayım. Gökçe.
Çok eğlenceli.
Sür sür. Gökçe. Gökçe nereye gidiyorsun? Bizi de bekle Gökçe. Gökçe yakala. Kız dur. Seni çarpar ey, ne yapıyorsun? Gökçe. Hanife bırak sen. Bırak. Sürüyor abla sürüyor onu. Gökçe gidiyor. Gökçe gidiyor. Kız sen niye öyle gülüyorsun? Oo bayağı gidiyor Gökçe ya. Gökçe. Beni tepeleme sakın ha. Tepeleme beni.
Gel yanına gidelim.
Ay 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 beni tepeleyecek. Ay beni tepeleyecek. Gökçe. Ay bana geliyor. Ay bana geliyor.
Anne dur. Sağlayayım ben.
İşte geldi. Ay bana geliyor. Geliyor.
Geliyor işte. Geliyor. Nereye gidiyorsun? Arkaya da çıkıyor ya. Arkaya da gidiyor ya. İşte gitti.